Hoş geldin lan Ergen. Kaç yaşındasın?
18.
Kimle geldin?
Tek geldim.
Bakayım lan kimle. Evet, belki bir kişiyi dışarı alacağız şimdi. 2004'lü. 19-10 2004. Yeni girmişsin. 18'e giremez buraya geldin. Hüseyin İsrafilov.
Aynen.
Azeri Yahudi mi?
Sadece Azeri.
Azeri şey Yahudi din ya kardeşim. Allah'ın cahili. Bugün ünlü konumuz Saba Tümer mi?
Gülüşümü çok benzetiyorlar.
Zaten senden birazcık daha ünlü.
Atıp tuttuğuna göre hala gelmedi galiba.
Biz herkesin yüzünü atıp tutarız kardeşim. Ben hayatımı atıp tutmaktan kazanıyorum. Sen de tutmak ister misin? Önde botokslu seksi hanımefendiler var. Onlarla bir sohbet etmek istiyorum. Başlamak istiyorum.
Yanlış düşündüm. Botoksum yok.
Üst dudağında minik bir müdahale var hayatım.
Ama o dolgu botoks.
Tamam, ne fark ediyor? Estetik. Estetik var ama.
E tabi.
Çakma sarışın bir de. Şu anda Demet Akalın'a bir